Daha iyi bu da.
Kırmızı daha böyle şey. Şimdi normalde yapının zemini burası aslında ve burası Orta Çağ kodu.
Bakışı
Biz Orta Çağ kodunun çok daha altında lahitle karşılaştık.
Siz beklemeyin, olur mu? Normal. Hareket halinde olun.
Burası aynı zamanda çok kumlu ve çakıllı bir tabakayla kaplıydı. Görmüş olduğunuz gibi lahitin üzeri burada. Bu tabakayı kaldırdığımız zaman altında lahitle karşılaştık. Ve yakında bu konuyla ilişkili jeologlar da gelecek ve aslında bunu araştıracaklar, inceleyecekler. Çünkü aynı zamanda Myra'nın tarihinde biz depremler, seller ve tsunamiler biliyoruz.